Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bu hafta Koç burcunun kahve falını yorumlayacağız. Koç burçları ve yükselen koçların kahve falını yorumlayacağız. Bakalım bu hafta Koç burçları neler bekliyor. Arkadaşlar e, kahve falımıza başlamadan önce e, kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmazsanız keşfetten gelen yeni arkadaşlarım için söylüyorum. E, sizin desteğinize ihtiyacım var sevgili dostlarım. Ee, bana destek olan güzel yurt içinden yurt dışından e, desteklerini olup e, güzel yorumlar atan sevgili dostlarım çok teşekkür ederim. O güzel yüreklerinizden öpüyorum. Evet, ne diyorduk? Kahve pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyoruz. Evet Koç burçları, yükselen koçlar, dileklerimizi dilediysek kahve falımızı yorumlamaya başlıyorum. Bakalım neler bekliyor bu hafta sizleri. Evet, sanki böyle e, kafanızı kuma gömmüşsünüz. Kafanızı kuma gömdüğünüz bir dönemdesiniz, öyle diyeyim. Düşüncesiz insanlardan saklanıyorsunuz gibi. İki yol var, gitmek istediğiniz gidemiyorsunuz. Yani şu an gidemiyorsunuz, daha vakti var sevgili koçlar. E, dediğim gibi kafanızı kuma gömmüşsünüz. E, düşüncesiz insanlardan sıyrılmak istiyorsunuz. Evet, sıyrılacaksınız sevgili koçlar. Hani e, onlara bulaşmamak, kavga etmemek için çok hani fevri bir dönemdesiniz belki de. E, onlara bulaşmamak, kavga etmemek için e, hani böyle uzak kalmaya çalışıyorsunuz daha doğrusu. Hani olduğunuz ortamı terk ediyorsunuz. Hani aman tartışma çıkmasın, aman benim üstüme gelmesinler. Çünkü e, psikolojik olarak birazcık alıngan bir dönemdesiniz. Çok fazla alıngansınız sevgili koçlar. Ama şöyle söyleyeyim, o insanlardan sıyrılacaksınız sevgili arkadaşlarım. İlerleyeceksiniz ve mutlu, hani mutlu olacağınız bir hayata adımınızı atmaya başlıyorsunuz. Çünkü kafanızda kurduğunuz planlarınız var sevgili dostlarım. Yalnızca birazcık hani nasıl söyleyeyim, üşengeçsiniz. Hani e, o üşengeçliği bırakmalısınız. Çünkü hali hazırda önünüzde bir yapabileceğiniz iş var. E, çünkü hayallerinizi gerçekleşmek, gerçekleştirmek istiyorsunuz ve hayalleriniz çok yakın. Ama üşeniyorsunuz, yani hali hazırdaki işe bile yönelmiyorsunuz. Birazcık o, o durumdan e, sıyrılmanız gerekiyor sevgili koçlar. Planlarınızı yapmışsınız mesela, sadece hani maddi güce ihtiyacınız var. Ama bir haber alacaksınız. Hani beklenmedik bir haber. E, o haberle de biraz motive olacaksınız. Çünkü kendi grubunuzdan biri, e, hani ateş grubundan biri size hani bir destek olacak, sizi motive edecek. Hani belki de hani maddi anlamda, belki de manevi anlamda küçük bir destekle sizi tekrar harekete geçirecek. Çünkü planlarınız o kadar yakın ki, yani hayalleriniz o kadar yakın ki plan, yani yapacağınız şey önünüzde ama siz harekete geçmiyorsunuz, üşeniyorsunuz. Aman beş dakika, aman on dakika gibi böyle hani erteliyorsunuz, ertesi güne erteliyorsunuz sevgili dostlarım. Eee Nasıl diyeyim böyle, e, böyle hayalleriniz aslında üç ay, üç vakit. Hani üç gün diyemem, o kadar kısa değil ama üç vakit. üç vakit sonra hani böyle hani üç ay gibi bir vakit sonra hayata geçecek planlar. Aslında birazcık motive olsanız, birazcık destek, belki de hani <clears throat> şu an yalnızsınız. Hani e, bekar olan koçlar için söylüyorum, güvensizlik problemi çekiyorsunuz. Hayatınıza kimseyi alamıyorsunuz. Ama bir e, telefon alacaksınız sevgili koçlar. Böyle geçmişten birinden bir telefon alacaksınız. <clears throat> O telefonla belki de hani hayata daha hani böyle bir sıfır önde başlayacaksınız. Çünkü birinden bir destek bekliyorsunuz. O destek sayesinde böyle sanki böyle bir sirkeleneceksiniz. Çünkü hani bu kadar olmuş, biraz daha hani ben yapayım, biraz daha kendi ayaklarımın üstünde durayım gibi böyle. Çünkü sanki böyle mekan değiştireceksiniz. Yani başka bir yere, başka bir şehre gitmek istiyorsunuz. Hani evli olanlar için de söyleyeyim bunu. Sanki yer değişikliği istiyorlar. Nasıl söyleyeyim? Böyle sanki gideceği yerde aşkı bulacak sevgili koçlar. Böyle e, bedeninizi öne atmışsınız. Bakın göstereyim. Bedeninizi öne atmışsınız. Saçlarınız savruluyor. Elinizde bir çiçek. O yöne doğru böyle eğilmişsiniz. Gitmek istiyorsunuz. V harfli bir biriyle tanışacaksınız sevgili koçlar. Bakın bunu yazın. V harfli biri, yani baş harfi olmayabilir ama isminde soy isminde V harfi olan biriyle tanışacaksınız ve e, saf, temiz, beklediğiniz hani evet ihtiras, e, kavga, hani o tarz şeylerin, hani kavga aşkın tuzu biberidir deriz ya. Hani onlar dışında daha saf bir sevgiyle karşılaşacaksınız. Temiz, tertemiz biri girecek hayatınıza. Ama şöyle ki o mekan değişikliğinden sonra üç ay gibi bir vakit var. Bunu kısaltmak sizin elinizde. Bunu hayata geçirmek de sizin elinizde sevgili dostlarım. Evet, görüyor musunuz şöyle bütün her şey bir yana toplanmış. Çünkü bütün hayalleriniz, gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyler burada, hayallerde. Siz buraya sıkışıp kaybolmuşsunuz. Buradan hani böyle öne doğru atılmışsınız, gitmek istiyorsunuz ama ayağınızdan bir şeyler tutuyor. Bu da maddi güçsüzlük olabilir, e, manevi güçsüzlük olabilir, korkuyor olabilirsiniz. E, tamamlamanız gereken bir şeyler olabilir. Evli olanlar için de söylüyorum. Belki <clears throat> hani mutlu değiller, huzur değiller. Hani oradan böyle adımını atmışlar ama arkasından tutan bir güç var. Hani bir an önce yapmanız gereken, hani maddi yönü de manevi yönü de anlatmanız gereken insanlara anlatıp hani yolunuza devam etmeniz gerekiyor sevgili koçlar. Çünkü mutluluk gerçekten önünüzde. Hiç korkmayın ve atılın sevgili dostlarım.
Ee, sanki böyle bir bayrak e, var sevgili dostlarım, böyle hani upuzun bir bayrak. Sanki devlet kapısından iyi bir haber alacaksınız. Sanki hani bu boşanma davası olabilir, e, velayet davası olabilir, hani bu tarz bir dava veya e, nafaka davası olabilir. Sevgili koçlar, evet devlet kapısından çok güzel bir haberiniz geliyor. Çıkmış yola. Yani bir iki vakit belki bunu izlerken gelmiş de olabilir sevgili dostlarım. Yani o kadar kısa vakitte o haberi alacaksınız. Ee, yani aleyhinize gerçekleşecek, aleyhinize sonuçlanacak bir haber alacaksınız sevgili koçlar. Yani bir yük e, mesela buradan çıktıktan sonra öbür tarafa, hani istediğiniz hayata kavuştuktan sonra bir ağacınız çıkıyor ve o ağacınızın dibinde sandıklar var. Çok güzel bir gelecek var. Çok güzel aşk dolu bir gelecek var. Kalpler kalpler. Hani gerçekten aradığınız huzuru, hani bir saatten sonra diyorsunuz ya evet kaostan besleniyorum. Evet e, benim aşkımda hani ihtiras olacak, hırs olacak ama bu sizi dinginleştirecek. Hani bu insan dinginleştirecek, saf temiz aşkı. Sadece hani böyle hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir insanla tanışacaksınız sevgili koçlar. Bakalım tabağımız bize neler söylüyor sevgili dostlarım. Evet bakın burada kocaman bir anahtarınız çıkmış sevgili dostlar. Sanki e, hayalinizi kurduğunuz eve ya da arabaya, dükkana, bilmiyorum, kiradaysanız eğer kendi evinize geçebilirsiniz. Hani bunun içinde mücadele edebiliyorsanız ediyor olabilirsiniz. Hani onu da e, hayata geçirir. Çünkü anahtarın anlamı böyle kendi evinize geçip derin bir nefes alacaksınız veya işte gitmek istediğiniz yere gidip derin nefes alacaksınız. Mutluluk orada. Mutluluk gitmek istediğiniz, başarmak istediğiniz yerde sevgili koç, koçlar, ama bunun için birazcık çabaya ihtiyacınız var. Ee, bakın haneniz karma karışık. Çünkü bu da sizin aslında haneniz değil, bu sizin işte aklınız diyeyim, kalbiniz diyeyim. Karar vermeye çalışıyorsunuz bir türlü, hani evet kararınızı vermişsiniz daha doğrusu ama bir türlü hayata geçiremiyorsunuz. Çünkü bunun için birazcık daha mücadele etmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bu haftaki kahve falımızın sonuna geldik. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Haftaya görüşmek üzere.